Alo, marala marala mudurlu mudurlu. Ses 1 2. Sen de konuş.
Marala mara meral berber murulu murulu.
<laughs> Ses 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 1 2 3 4 9 10. İki tane aynı karakter aldık. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Buraya gelme artık lütfen, hiç uğraşamam. Leyla'ma da dokunma. Leyla'ma da dokunmasın.
Hunter benim peşime geliyor galiba.
Aha bana geliyor. Bir şeyler oluyor. Aha sen buradasın. Buraya gelme artık lütfen, hiç uğraşamam. Leyla'ma da dokunmasın. Allah sendeymiş Hunter. Kaç aşkım. Ulan yardım karakteri alamadım sana. İstediğimi alabilseydim şu an sana yardım ederdim. Sen hep kaç, vurulma. Ola. İşte bu rüzgarı fırlattı büyük ihtimalle Adem'in. Gitti.
Atlattım galiba.
<laughs> Kaç kaç, vurulma.
Kaçmaya çalışıyorum da canım çok az.
Evet ola. Şöyle bir kötü şeyimiz var. Sadece doktor kurtarabilir seni. Çünkü ikimiz de çok yavaş kurtarıyoruz. Hunter anla bizi gebertiyor. Aynı karakteri aldık bir de. İnşallah doktor kurtarır. Ben bir sevdiğim şunları. Gitmiyor. Ben geliyorum aşkım. Dört dönüyor. Evet Hunter buralara dört dönüyor. Geberdim. Allah geberdim. Gelemedim aşkım. Kandıramadım da Hunter'ı. Aha biri kurtarmaya gitti. Kurtar. Ulan ya. Lan biri benim makineme dokunuyor. Dokunma. Aha. Kaç aşko. Neredesin ki? Senin yerine ben mi ölsem? Ula. Şimdi oturttuğu an öleceksin aşko. Neyse artık. Bu pızı makine yapıp kazanmamı sağlayacağız. Kazanmamızı. <laughs> Konuşamıyorum. Ula. Elveda aşko. Seni seviyorum. Beni izle. <laughs> Vazgeçmeyin arkadaşlar. Kazanabiliriz.
Sıfır mı? Aa, doktor düştü. Kim kurtaracak şimdi onu? Biz kurtaramıyoruz. Benim canım yarı o denesin bari.
Bir adam da şey yapıyor.
Evet. Bir de göz attı büyük ihtimal şu an. Ay bura geliyor. Ay bura geliyor. Ha bura geliyor sandım. Üzerimi kullandım ya. Özelliğim kalmadı. Aha bura geliyor. Bura gelecek kesin, biliyorum ben. Biliyorum ben. Biliyorum ben malı biliyorum. Kaçtım.
Öteki adamın peşinde.
Ha öyle mi? Allah Allah.
Onu bayılttı şu an.
Ulan galiba bu çok kötü bir maçtı. <laughs> O makine bitirmem gerekiyordu. Korktum kaçtım. Aa bir de oraya patlattım. Bravo bana. Bravo. Bir karga gelecek. Karga gelecek. Karga gelmeye gerek kalmadı. Hunter geldi. Sıçtım ya. Ya. Kaslı kollarına yaraşır bir karakter almışsın kanka.
Bırak şu işi ya.
<laughs> Yine de süresi var aşko. Gördüğün yerde vurma. <laughs> Çok zor durumda kaldığında vur.
Ha tamam. Peki.
<laughs> Ben bir an hayal... Aa, Hunter bana yakın.
Peki öyle olsun.
Gitti. Hunter.
Allah dakika bir gol.
Oh. <laughs> Geisha var diyecektim tam da sana mı geldi? Allah geliyorum aşk yardıma. Allah. Oo helal lan. Dur geliyorum. <laughs> Maşallah kimin kankası? Kimin? Allah burada mıydınız siz? <laughs> Hunter'ın önüne düştüm resmen. Dur geliyorum.
Ah. Canım acıyor.
Kaç aşko. Aşko be. İnşallah basement yoktur aşağıda. İnşallah basement yoktur.
Var. Ha.
Oh yokmuş tamam. Ana orada mısınız? Dur. Basement burada değil. De bir küremi doldurmaya çalışacağım. Nasıl doldurayım? Şuradan doldurayım geleyim sonra. Heh. Küremi doldurup geleceğim aşkım.
Tamam.
Kürem böyle Hunter'ın yanına durdukça doluyor. Daha sonra bir vuruyorum. Hunter sersemliyor 1-2 saniye. Dolsun. Ama sen yarın geçmemen lazım.
Neyse geldim artık. Sıçtık. Vurma. Yarı geçecek. Aha. Anasını. Neyse. Ya sandalyeye vurdu sandım. Dur geliyorum. Olmadı. Bütün tuşlara basmıştım oysa ki. Allah. Kaç aşko. Aşko kaç. Vurdum. Paletin altına git. Geliyorum. Dur. Ha helal. Geberttim onu. Allah. Ölme. Ölürsen çok kötü olur. Geliyorum. Heh. Elimden geldiğince yardım ediyorum. Ulan ya. Bana gelirse şu an çok kötü olur. Gelmedi. Hadi küre, hadi küre, hadi küre. Hadi küre, hadi küre, hadi küre. Aha. Koş. Hayır. <laughs> Ulan ya. Bütün benliğimle savaşmıştım. Önüne geçemedim. Kaçın ula. Kaçın ula. Hani benim peşime düşecek. Allah.
Benim kaderimde varmış.
Geber lan.
Sen misin lan benim kankama vuran ha? Sen misin lan?
Allah. Tamam sen değilsin. Tamam,
Ya.
geberdim. Ya çok da sevindiydim kafasına vurdum diye. Neyse artık. Dur biri kapı.
Karakterler.
<laughs> Ha biri geliyor ama dur. Biri kapımı açtı, ben örtüp geliyorum. <coughs> Allah varmış. Ya. Ya gerçekten mi ya? Ben niye kolsuzum bugün ya? Hiç oynayamıyorum şaka gibi. Yapabilirsin. Batır mıydı neydi o battle? Olan. Çok kötü oldu. Ne güzel görevimi de tamamladıydım. Geliyorum kanka yanına. <laughs>
Gel kanka.
Oldu. Beni görmedim. Bilmiyorum.
Yaptı.
Oo.
Karşımda gördüğüm bastım özelliği üstüne doğru gitti karakter ama zarar vermedi.
Ana. Onu ben de Aa, çarp. Helal lan. <laughs> Profesör bayağı profesörmüş yani. <laughs> Hepimiz geberdik ya.
Hayır. MS var şu an.
Bir professional gibi oynayacağım.
<laughs> Ben de. Aa, Hunter bana geldi. Allah. <laughs> Bakalım oynayabilecek miyim? Ya ama bekledim ama ben. Bekledim.
Ya bile bile hata yapıyorum ya, çok sinirleniyorum.
Hayır. Yapma İlayda. Yani ben niye mal gibi oynuyorum şu an? Özürlü gibi.
Bence kendime sinirlenmeliyim şu an. Bilmem, özürlü gibi oynadığım için herhalde bayıldım.
<laughs> Beni kurtarmayın. Makine yapın lütfen. Çok kötü oynadım. Ben ölmeyi hak ediyorum şu an. <laughs> Kötü oynadım. İğrenç oynadım. Rezalet oynadım. Merhaba aşkım. <laughs> Thank you. Hatalarımda beni... Ya! Bastım ama bastım. Ama bastım. <laughs> Bastım ama bastım. İşte hatalarımda bile bana yardıma gelen Leyla. <laughs> Bence kaç aşk olmuyor. Şey sulu alanda durma. Doktor geldi, o kurtarırsa iyi olacak. Umarım. Ya bak. Ya abi. <laughs> Ya ben böyle rezillik görmedim hayatımda ya. <laughs> Bütün tuşlara bastım. Ama yanlış tuşa bastım. <laughs> Of.
Oyunu bitirmek.
Şu an öleceğim. Öldüm.